Merhaba ya da merhaba demeli miyim? Çok mu resmi oldu? Ya yanlış anlaşılırsam? Neyse, ben yani Duru. Bildiğim tek şey kalbim şu an deli gibi attı. Ellerim terliyor. Konuşurken yanlış bir şey söyleyebilirim. Bir sessizlik olursa herkes bana bakar mı? Ya da gözlerimin içine bakarlarsa ve ben kelimeleri unutursam? Özür dilerim. Çok konuştum galiba. Ama işte ben buyum.
Oturabilir miyim?
Tabii.
Burası çok güzelmiş. Hep böyle banka oturmaya mı gelirsin?
Pek sayılmaz. Kalabalık yerlerde olmak beni bazen rahatsız ediyor.
Neden ki?
İnsanlar sürekli yargılıyor gibi hissediyorum. Ne diyeceğimi bilememekten korkuyorum.
Bu çok üzücü. Küçükken de böyle değildin, değil mi?
Bilmem. Sanırım o kadar da değildim.
Peki neden şimdi böyle olduğunu düşünüyorsun? Mutlu gözükmüyorsun.
Çünkü biz hep birilerine göre şekil almaya çalıştık. Hep birileri ne der diye düşündük. Evde bile hata yapmamamız gerekiyordu. Hep sessiz, uyumlu olmamız gerekiyordu.
Babam kızmasın.
Annem üzülmesin diye.
Bence insanlar yanlış yapmaktan korkmamalı. Belki sen de korkmamalısın.
Belki de haklısın.
Ben artık gideyim. Görüşürüz.
Dur bir saniye. İsmini söylemedin.
Ben Duru.